Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kaan Kazgan'ı konuşacağız. Çoğu zaten o kavgadan sonra viral oldu. Mesela örneğin diyelim on yaşındaki çocuk da yetmiş yaşındaki adam da onu tanıdı. O dövüş herkes tarafından e, konuşuldu, etiketlendi, yorum yapıldı falan filan. Öyle böyle adam yükseldi yani. Mesela ilk önce adam ünlüydü ama sadece onun e, şey sikletindeki adamlar biliyordu. O mesleği yapanlar onu tanıyordu ama bu kavgadan sonra zaten kavga az çoğunuz biliyorsunuz. İsim vermek istemiyorum da zaten her yerde paylaşılıyor. O kavgadan sonra zaten viral oldu. Herkes onu tanımaya başladı. Ve bugünkü halini daha fazla çok almaya başladı. Düşünün bir adamın dört ay içerisinde ne kadar ünlü olduğu. Bu adam işte onu yaptı. İşte YouTube kanalına bakıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş üç bin abone, yetmiş iki video. Profesyonel M M A dövüşçüsü. Ve video atma ağırlığına bakalım arkadaşlar. üç gün önce on dört bin görüntüleme, bir ay önce kırk yedi, bir ay, bir ay, iki ay, iki ay, iki ay, bir yıl sonra yıla geçiyor. En ilk önce attığı videoda iki yıl önce on beş bin görüntüleme. Yani gördüğünüz gibi ilk önce ünlü değildi. Çünkü baktığınızda iki yıl önceki videosu on beş bin görüntüleme almışken şimdiki videosu on dört bin görüntüleme almış ve diğeri iki yılda, bu üç günde arkadaşlar. İşte o kavgadan sonra tanınmaya başladı ve bir sürü YouTuber'la da ayrıyeten video çekti. Mesela short atmış, ona bakıyoruz. Short videoları aşırı tutuluyor. Çünkü o kavgadan sonra herkes o ismi merak etti. Nasıl bir dövüşçü falan filan. Baktığınız gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, YouTuber'larla video da çekmiş. İşte kariyerine kariyer ekliyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. YouTube, Instagram şeyine bakalım, ismine. Kaan Kazgan. Zaten yazdığımızda direktmen başta geliyor. Mavi tik arkadaşlar. E, sporcu King Kazgan Mana Megans. Profesyonel M M A Fighter. beş yüz on üç bin takipçi arkadaşlar. King Kazgan kaç? üç yüz doksan gönderi. Reels videosuna baktığımızda büyük ihtimalle bir sürü keşfet. Evet, hepsi milyon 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 görüntüleme almış arkadaşlar. En çoğuna bakıyoruz. Yani en çoğuna aşağı kadar inmeyeceğim. Ha, burada sekiz milyon kaç beğeni? iki yüz kırk iki bin beğeni. Gördüğünüz gibi bir sürü YouTuber, TikToker'la e, şey yapmıştır. Duello yapmıştır. Video çekmiştir ki kariyerini yükseltmek için ve buna benzer bir sürü e, TikToker, YouTuber, e, Twitter hesabı olan insanları tanıtacağım arkadaşlar. Abileri, arkadaşları, ablaları tanıtacağım. Sadece yapmanız gereken sadece bir like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve bir sürü video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.